yirmi beşinci bölümde yaşananlar, dizinin kaderini değiştirecek türden gelişmelerle doludur. Her şey, Zeynep'in annesinin yıllardır sakladığı büyük sırrı öğrenmesiyle başlar. Tesadüfen duyduğu bir konuşma, onun hayatında yepyeni bir dönemin kapılarını aralar. Meğer Zeynep'in sandığı gibi bir geçmişi yoktur. Annesi tarafından yıllarca korunmak adına saklanan gerçekler, aslında Zeynep'in kimliğine dair köklü bir gerçeği içinde barındırmaktadır. Bu bilgi sadece Zeynep'in değil, çevresindeki herkesin hayatında etkisi olacak bir patlamaya neden olur. Zeynep'in öğrendiklerinden sonra ilk tepki olarak ailesine sırt çevirmesi, evden uzaklaşması ve bir süreliğine ortadan kaybolması, herkesin moralini bozar. Özellikle babası Kenan, bu durum karşısında ne yapacağını bilemez. Onu aramak için her yere adamlarını gönderir ama Zeynep kendini öyle bir yere saklamıştır ki kimsenin onu bulması mümkün değildir. Bu süreçte Zeynep kendi iç hesaplaşmalarını yapar, geçmişini sorgular, geleceğini düşünür ve kalbinde taşıdığı tüm kırıklıkları tek tek gözden geçirir. Murat cephesinde ise işler iyice karmaşıklaşmıştır. Önceki bölümlerde yaptığı hatalar, bu bölümde onun başına daha büyük dertler açar. Geçmişte arkasında bıraktığını sandığı bir düşmanı, şimdi karşısına çok daha güçlü bir şekilde çıkar. Murat hem iş hem de özel hayatında büyük bir çöküş yaşar. Onun bu düşüşü, yakın çevresindekileri de etkiler. En çok da Aslı'yı. Aslı, Murat'a bir şans daha vermek isterken, onun dürüst olmaması Aslı'yı yeniden uzaklaştırır. Aslı artık kararını vermiştir, ne olursa olsun, kalbini korumalı ve kendi yoluna devam etmelidir. Emir ise bu bölümde çok daha farklı bir tavır sergiler. Önceden olaylara dışarıdan bakan, duygularını belli etmeyen biri olarak tanıdığımız Emir, artık daha duygusal ve anlayışlı bir karaktere dönüşmüştür. Özellikle Zeynep'in yokluğunda onun eksikliğini derinden hisseder. Zeynep'i bulmak için kendi başına yola çıkar ve sonunda onu küçük, sakin bir sahil kasabasında bulur. Aralarında geçen uzun bir konuşma, ikisinin de içindeki düğümleri çözer. Zeynep, Emir'in samimiyetine inanır ve yeniden ayağa kalkmak için ilk adımı atar. Dizinin finaline yaklaşırken, hikayeye sürpriz bir karakter dahil olur. Yıllar önce kaybolduğu sanılan bir kişi aniden ortaya çıkar ve herkesin bildiği gerçekleri altüst eder. Bu yeni karakterin gelişiyle tüm dengeler değişir. Özellikle Kenan ve Murat cephesinde ciddi bir panik havası oluşur. Çünkü bu kişi, sadece geçmişin değil, geleceğin de kaderini etkileyecek kadar güçlü bilgilere sahiptir. Bölümün sonunda izleyici, beklenmedik bir yüzleşmeye tanık olur. Anlatılan hikayelerin, verilen sözlerin, yaşanan aşkların ve yapılan fedakarlıkların ne kadar gerçek olduğu sorgulanır. Gerilim yükselirken, karakterlerin iç dünyalarındaki fırtınalar da dışa vurur. yirmi beşinci bölüm, güçlü oyunculuklar, etkileyici diyaloglar ve dramatik sahnelerle unutulmaz bir izlenim bırakır. Seyirci, bir sonraki bölümü beklerken kafasında yüzlerce soruyla baş başa kalır. Bu bölüm, sadece bir geçiş değil, aynı zamanda duyguların, gerçeklerin ve kaderin yeniden yazıldığı bir dönüm noktasıdır.